Dilek.
Taner, iyi misin?
Ben iyiyim, iyiyim ben. Sen iyi misin? Seni merak ettim. Nasıl geçti annenle?
Nasıl geçebilir? Seninki?
Aynı.
Yeni ayrıldığım için. Nişanı yani. O yüzden çok problem etti. Halbuki kimse bilmiyor ki zaten hiç başlamamıştı. O yüzük parmağımın ötesine hiç geçememişti.
Annem de. İşte korkular var ya. Her anne gibi emin olmak istiyor. Bütün kontrol elinde olsun istiyor. Ya bir de işte ablamdan kaynaklı.
Aynı hatayı yapmandan korkuyor. Taner, sen iyi misin? Yani içinde bir endişe, en ufak bir terslik yok değil mi?
Şu kasabayı görüyor musun Dilek? Şu ışıkları görüyor musun? Bazı geceler buraya çıkardım. İçinde senin döndüğü, elimi tuttuğun hayaller kurardım. Sonra gülerdim kendime. Kurduğum hayallere gülerdim. Hepimiz gerçekleşmeyeceğini bile bile hayaller kurarız. Sonra da güleriz kendimize. Ama benim hayalim gerçekleşti Dilek. Sen geldin, elimi tuttun. Ben bu masalın gerçek olduğunu gördüm. Ben Kaf Dağı'nın gerçek olduğunu gördüm. Sence ben bu kadar kolay vazgeçer miyim senden? Bizden. He?
Aşacağız değil mi Taner? Karşımıza çıkacak bütün engelleri aşacağız.
Aşacağız tabii ya. Aşacağız, vallahi aşacağız. Sen yeter ki yanımda ol benim. Söz aşacağız.